Merhaba sevgili arkadaşlar, size biraz gökyüzü ile ilgili tüyolar vermek istiyorum. Dikkatli olunması gereken günlerdeyiz. Zira yirmi dokuz Ocak'tan itibaren aşağı yukarı üç Şubat'a kadar e, savaş ve mücadele gezegeni zorlayıcı Plüton ile kare açı içerisinde olacak. Bu dönem içerisinde hakikaten hepimiz girişimlerimizde, yollarda, maddi konularda, e, iletişimimizde hakikaten dikkatli olmalıyız. Çünkü çok daha fazla öfkeli, sinirli ve sabırsız olacağımız ortada ve çevremizdeki insanlar da eminim bu etkileri hissedecektir. Diğer taraftan on Şubat on beş Şubat tarihleri arasında da Mars yine e, ani değişimleri sembolize eden istikrarsız sürprizleri hayatımıza getirebilecek Uranüs ile kavuşacak. Uranüs son derecelerde artık Koç'tan çıkmak üzere. Mars da e, Koç e, transitinin sonuna gelmiş olacak. Hani durup durup patlamak, bekleyip bekleyip bir şekilde o zamana kadar biriktirdiğimiz içimizdeki temaları ortaya çıkarıp birbirimizi kırmak, hırpalamak için çok müsait bir gökyüzü bu. Aman hepimize itidal, sabır, tolerans ve anlayış diliyorum. Diğer taraftan on sekiz Şubat tarihinde iletişim gezegeni Merkür, hayaller ve idealler gezegeni Merk, e, Neptün ile kavuşacak Balık burcunda. Bu işi yaratıcılıkla alakalı olan arkadaşlar için oldukça olumlu bir görünüm. Yaratıcılık, tasarımsal konular, yardımlaşma, birbirimize şefkat ve ilgi göstermek için çok güzel ama diğer taraftan iletişimin dağılacağı, çözüleceği, karmaşaya e, uğrayacağı bir dönem. Sanki Merkür Retrosu gibi hissedebiliriz. Yazdığımız mesajlar, mailler kaybolabilir veya yanlış anlaşılabilir. Yollarda kaybolabiliriz. Aklımız karışacaktır. Kimin ne dediği anlaşılmayacaktır. Bu dönemde belki daha net, objektif ve dikkatli davranmak için çaba göstermeliyiz. Demek ki bu da yirmi dokuz Ocak'tan itibaren gerçekten Şubat'ın ilk haftasına kadar azami dikkat her konuda, yollarda, trafikte, iletişimde, fiziksel olarak kendinizi çok fazla yormamakta fayda var. on on beş Şubat tarihleri arasında tam da Sevgililer Günü'ne denk geliyor. Mars-Uranüs kavuşumuyla belki beklenilmeyeni beklemek durumundayız. Benden söylemesi. Görüşmek üzere.